İşlerim biraz hafiflesin, seni getireceğim pazara. Kaçak bitti Murat haber alın berberine. Güzel a böyle sakallarını bırakacağım. Çakırlarını düzelttireceğim. Ben geçen gittim bir tıraş oldum. Yarım saat bana kaynanasını anlattı. Dünya bir tarafa diyor, kaynanan bir tarafa diyor. Bir kaynanadan güldüm diyor bu dünyada diyor. Rize Aşıklar Köyü'ne enişte olmuş. Anlat, anlat. Orada dedim bu nasıl kaynanadı dedim ya. Herkes kaynanasını böyle sevmez. Yok ya diyor. Anam gibidir diyor. Anam, anam. Anan nasıldı dedim. Anam da çok iyiydi de dedi. Kaynanam bambaşka dedi ya. Ama ben de diyor enişteyim de diyor. Yalanım olmaz, dolanım olmaz. Hovardalık yok, bir şey yok. İşten eve, evden işe. Allah herkes öyle kaynana nasip etsin. Ben bilmem yani o kadar methetti, o kadar methetti. Dedim kaynatan nasıl dedim. Onu da dedi bir daha geldiğinde tıraş olurken anlatırım dedi. Bakacağım bir daha gittiğimde de kaynatasını anlatacak. Bir dahakine seni de getireceğim. Tut oğlum.